Evliyalar Sultanı Gavsul Azam AbdülkadirGeylani Hazretlerinden Altın Öğütler. Ey Rabbinden yüz çeviren! Ey Rabbinden yüz çeviren! Toz duman kalktığında göreceksin. Eğer ona dönmez, ona yönelmez ve uyanmazsan evinin haraplığını, Hakk'ın seni tutup yakalayıvermesini yakında göreceksin. Yazık sana! İslam gömleğin paramparça, iman gömleğin pislik içinde. İmanın çıplak, kalbin cahil, sırrın bulanık, sadrın İslam'a açılmamış, batının harap ama zahirin mamur. Sayfaların simsiyah, sevdiğin dünya seni terk ediyor. Kabir ve ahiretin yaklaşıyor. Uyan, çok yakında gideceğin yer konusunda dikkatli ol. Sonra bu mümkün olmayabilir. Belki de ölümün bugün, hatta şimdi gerçekleşecek. Seninle emellerin arasına duvar konacak.